Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün de kalktım. Şimdi hemen hızlıca bir kahvaltı yapacağım ve sizleri Altınpark'ta bulunan Başkent Festival'e götüreceğim. Orayı gezmek istiyorum. Bakalım ne var ne yok. Kıyafet fiyatlarına bakalım. Birçok mağaza, marka gelmiş. Hem sizler için de fikir olur gelmek isteyenlere. on altı on dokuz Ocak tarihleri arasında. Bugün de cumartesi, yarın son gün. Ee, hemen kahvaltımı yapıp bir çıkacağım. Bakalım ne var ne yok. Orada görüşürüz. Şöyle fuara geldim arkadaşlar. Şöyle size de çekeyim fiyatları, kıyafetleri. Güzelmiş. Hmm, güzelmiş. Kotlar var, beş yüz liraymış.
iki yüz lira işte.
Evet arkadaşlar. Ben çıktım şimdi fuardan. Şöyle de size etrafı çekeyim. Yani bayağı kıyafet var. Fiyatlar çok mu pahalı diyecek olursanız çok pahalı değil. Yani pahalı olan da var, olmayan da var, öyle söyleyeyim. Gelenler kendilerine göre her şeyi bulabilirler. Şimdilik ihtiyacım yok benim. Sizlere de böyle bir çekmek istedim. Tabii orada konuşamadım. Müzik var yüksek sesli. Yeni yeni de kalabalıklaşmaya başladı. Öyle şimdi çıktım. Annemlere gidiyorum. Bir çay içeceğim.
Evet arkadaşlar, ben artık vlogumu burada kapatıyorum. Şu anda topladım. Gün batıyor artık. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Yeni videoda görüşmek üzere.